Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Milyarlarca liralık destek geldi. Ancak daha fazlasına ihtiyaç var. Sosyal medyadaki psikolojik baskı dev şirketlerde karşılık buluyor. Birçok kanaldan bağışlar yapılıyor ancak potansiyeli açısından kripto para bağışları son derece önemli. Türk kripto topluluğu sosyal medyada sesini duyurmak için mücadele veriyor. Bunun karşılığını da almaya başladık. Curve ve Uniswap yetkilileri Türkiye'deki depreme kayıtsız kalmadı. Daha fazla bağışın toplanması için çalışmalar devam ediyor. Curve ve Uniswap bağış. Bugün Vitalik Buterin, Uniswap kurucusu ve Curve ekibinden yetkililer önemli miktarda bağışlar yaptı. Ahbap'ın deprem fonu toplam beş virgül on sekiz milyon Türk lirası, iki yüz yetmiş beş bin altı yüz yirmi sekiz dolar gönderdiler. Sosyal medyada yoğun çaba harcayan Türk kripto topluluğu önde gelen şirketler üzerinde psikolojik baskı oluşturuyor. İlk günlerde bu baskının da desteğiyle birçok borsa ve kripto para şirketi Ahbap, AFAD ve Kızılay gibi kurumlar milyonlarca dolar bağış yaptı. Yıkımın boyutu göz önünde bulundurulduğunda daha fazla desteğe ihtiyaç var. Video hazırlandığı sırada sadece Ahbap Derneği'nin açtığı kripto para hesaplarında dört virgül iki yüz kırk sekiz milyon dolar değerinde kripto para toplandı. Bu yardımların bir virgül sıfır otuz sekiz milyon dolarlık kısmının Avalanche Vakfı tarafından gönderilen elli yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz A V A oluşturuyor. Ahbap cüzdanlarındaki yardımların toplam Türk lirası karşılığı ise seksen milyona yaklaştı. Dev şirketler harekete geçti. Twitter üzerinden ülkemizde hizmet veren devasa şirketlere yardım çağrısında bulunuluyor. Bu paylaşımlar sanıldığından daha büyük sonuçlar doğuruyor. Yapılan yardımların ilanı, teşvik edici olması açısından son derece önemli. Özellikle birçok şirketin taziye ve yardım paylaşımlarını dördüncü günden sonra paylaşamaya başladığını düşünürsek birkaç tweet'in ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Gelen son bağışlar arasından dikkat çekenler şunlar. PepsiCo yirmi beş milyon Türk Lirası. Coca-Cola otuz milyon Türk Lirası. Trendyol dört yüz elli milyon Türk Lirası. Bosch Grubu iki virgül beş milyon Euro. Sanofi üç milyon Euro. Lego Grup sekiz yüz bin dolar. Volkswagen, Accenture, Şarj Grup, Deutsche Telekom birer milyon Euro. B S H Ev Aletleri Grubu bir milyon dolar. İngiliz ilaç şirketi G S K bir milyon sterlin. Siemens Türkiye bir milyon euro. Henkel bir milyon euro. Cengiz Holding beş yüz milyon Türk Lirası.
Demirören Holding elli milyon Türk Lirası. Erikli Su elli tır su. Koza Altın otuz beş milyon Türk Lirası. Erdemoğlu Holding yüz milyon Türk Lirası. Starbucks bir milyon dolar. Novartis bir milyon dolar. Allianz altı milyon euro. Mercedes-Benz bir milyon euro. Toyota yirmi milyon Türk Lirası. Kuveyt Türk Bankası iki yüz milyon Türk Lirası. Netflix Türkiye altı milyon Türk Lirası. Samsung Türkiye üç milyon dolar. Inditex Grup üç milyon euro. Baykar altı yüz elli beş virgül yedi milyon Türk Lirası. Sadece bu yirmi altı bağış bile iki virgül beş milyar T L'nin üzerinde desteği ifade ediyor. Hepsine Türk milleti adına ayrı ayrı teşekkürler. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.